Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün dediğim gibi dışarı çıkacağımızı söylemiştim. Onun için hazırlandım biraz. Şimdi biraz makyaj yaptım gördüğünüz gibi. Dışarı çıkacağız. Onun için hazırlanmış bulunuyorum. Nereye gideceğiz? Çok güzel bir parka gideceğiz. Bir taraftan şöyle saçımı da tarayayım arkadaşlar. Şu şekilde. Orada işte hem böyle benim çok sevdiğim bir hamburgerci var. Hamburger ve pizzacı. Orada işte hamburger ve pizzamızı alacağız. Daha sonra parka gideceğiz. Parkta bunları hem yiyeceğiz hem de biraz yürüyüş yapacağız. Güzel doğayı size göstereceğim. Biraz da orada çekim yapmayı planlıyorum. Günümün bir parçası zaten. Siz de oraya benimle gelmiş olursunuz. Hadi o zaman şimdi çıkalım. Evet arkadaşlar, şimdi ayakkabımı giyiyordum. Gördüğünüz gibi saçlar yine yapılı, fönlü mönlü. Bu da çok sevdiğim şu ayakkabının rengine bayılıyorum. Lila rengi. Gördüğünüz gibi şu şekilde. Hava bugün çok sıcak arkadaşlar. Onu belirteyim. Bu şekilde giyindim. Tabii üstüme ince bir mont alacağım. Hemen alayım onu da. Şu kalın montum, şu ince montum. İnce montumu almayı planlıyorum. Şu şekilde bir konsept oluşturuyorum. Böyle çıkacağım arkadaşlar. Aa, ruj sürmeyi unuttum. O da herhalde buralarda vardır diye düşünüyorum. Bakayım var mı? Cebimde varsa süreceğim. Ama yok, çantadaymış. Dur çantadan alayım da ben onu bir süreyim. Şuraya da atmış olabilirim. Neyse arkadaşlar, işte hazırlandık ettik. Ve çıkıyoruz. Yokmuş. Yani çanta olarak ne alacağım onu da göstereyim. Bu çanta bana hediye geldi bu arada, onu da söyleyeyim. Instagram'da bir firma göndermişti. Şöyle arada sağ olsunlar böyle güzel jestler oluyor. Bu da onlardan biri, yurt dışından geldi. Şey açısından çok güzel. Küçük bir çanta gördüğünüz gibi. Böyle bir sürü şey, böyle cüzdan, telefonu koyuyorum. Hani ağırlık yapmasın, şimdi çocuklarla çıkacağız çünkü. Onun için bu şekilde böyle bir konsept belirledim arkadaşlar. Ha, ruj hala çıkmadı piyasaya bu arada. Ruj hala piyasaya çıkmadı. Aha burada. Ayıcık bak, ruj da önemli. Telefon, cüzdan, ruj. Başka bir şey <laughs> gerek yok. Bir de para. Ay, cüzdanın içinde zaten Cüzdanın içinde zaten para ve kartlarım olduğu için sorun değil. Bugünkü menümüz hamburger olacak bu arada arkadaşlar. Hamburger ve bir pizzacıya dediğim gibi gideceğiz. Orada bir hamburger ve pizza mevzusunu take away alıp, hani paketini alıp parka gideceğiz arkadaşlar. Böyle bir planımız var. Hadi gidelim o zaman. Ben hazırlandım. Çocuklar da giysin montlarını. Şimdi gidiyoruz. Hadi görüşürüz. Merhaba arkadaşlar. Şu an şeye geldim ben pizzacıya. Buranın hem pizzası hem hamburgeri çok güzel. <laughs> İkişer tane hamburger söyledim. İkişer tane hamburgeri gömeceğiz. <laughs> Ayşe Hanım'a. <laughs> Çocuklara da pizza söyledim. Ama hamburgeri çok büyük değildi diye hatırlıyorum arkadaşlar. <laughs> Biraz <laughs> iştahım arttı sanırım. İşte öyle. Çok güzel bir pizzacı gerçekten arkadaşlar. Burası gerçekten kendileri ekmeklerini falan yaptığı için etleri de çok güzel. Daha farklı oluyor. Onun için canım çekti. Bayağıdır da yemiyordum diyemeyeceğim. Aslında yakınlarda yine yemiştim. Öyle işte. Yani şöyle de göstereyim ya yeri. Çok şey yapmayayım. Yani şurası. <laughs> Bilenler biliyordur zaten. <laughs> Öyle arkadaşlar, ben şimdi bekliyorum. 10 dakika sonra çıkacak. Self servis olduğu için alacağım ve parka gideceğiz arkadaşlar. Piknik gibi parkta yemeği planlıyoruz. O şekilde söyleyebilirim. Şöyle manzara buranın güzelmiş. Böyle konuşayım biraz da. Gökdelenleri görmeyin. Öyle arkadaşlar, biraz böyle makyaj yaptım. Zaten evden çıkarken de sizinle şey yapmıştım. Hazırlandım. Fast food dediğim gibi çok sık yememekle birlikte arada böyle kaçamaklar yapılabilir diye düşünüyorum. Hani sağlıklı beslenmek, hani paket ürün kullanmıyorum falan. Hani birçok kez bunları zaten bahsediyorum ama çok katı kurallarım da yok. Hani çocuklara asla çikolata vermem diyemem. Hani hamburger kendim de yiyorum arada ya da pizza. Sadece her şeyi dengeli beslenmek, yani dengeli yapmakta fayda var. Hani bunu yiyorsan akşam biraz daha hafif geçirirsin. Dediğim gibi benim öğle yemekleri biraz <laughs> ağır oluyor. <laughs> Akşamleyin de sebze haşlama yiyorum. Mide bu şekilde dengelenmiş oluyor. Bugün de zaten yılın son günü. Onun için kendimize ödül vermek istedik. Parkta biz zaten bol bol yürüyüş de yapacağız. Çocuklar biraz koşsun, enerjilerini atsınlar. Onlara ayırmak istiyorum. Dediğim gibi izinli günlerimi onları mutlu etmek istiyorum.
O şekilde onlar da koşmak, eğlenmek istiyorlar. Bu arada hava gerçekten çok sıcak. Ben zaten ince bir mont giydim şu an gördüğünüz gibi. Çıkarken de göstermiştim size. Gayet güzel bir hava var. Bunu değerlendirmek istedik. Bunun için zaten biraz trafik de vardı. Çünkü ben burada oturmuyorum bu muhitte. Başka bir semtten geliyorum. Onun için biraz trafiğe de takıldık tabii ama iyi idare ettik arkadaşlar yani. Geldik. Şimdi ben bir hamburgerleri sorayım. Sonra parka geçeyim. Parkta da yine çekim yapacağım zaten. Öyle orada çoluk çocuk koşturacağız. <laughs> Pikniğimizi yaptıktan sonra o şekilde. Görüşürüz o zaman. Kendinize iyi bakın. Merhaba arkadaşlar. Biz böyle çok güzel doğa harikası bir parka geldik. Bakarsanız şöyle. Şehir Parkı burası zaten birçok kişi biliyordur İstanbul'da. Biz hamburger aldık dediğimiz gibi Ayşe Hanım'la gösterdiğim restoranda. Çocuklara da pizza aldık çünkü onlar hamburger istemediler. Evet, Arda şu an çok aç bu arada. Pizzasını yiyor. Kız patates kızartması yiyor. O da pizza yemek istemedi. Böyle ayaküstü hem böyle atıştırıyoruz. Ben bir taraftan Arda'yı da besliyorum. Ayşe Hanım da Arya'yı besliyor. <laughs> Bir taraftan kendimiz de yiyoruz. Böyle bir park ortamı, piknik ortamı yarattık. Çok güzel. Güneş. Mesela şöyle hemen Arda'nın yemeğini vereyim ben. Şöyle. Bakalım Arda'cığım ağzına attın sen bir şey. Atmış o zaten. Öyle kız çok aç değil. Kahvaltısını çok iyi yaptığı için pizza yemek istemiyor. Zaten kalanı götürürüm. Harika bir pizza. Bu Seventeen Pizza Bahçeşehir'de. Hamburgeri zaten mükemmel.
Patates de yiyorum.
Hı hı. Her şeyleri çok lezzetli. Ayşe Hanım da şimdi zaten çok defa yedi, bayıldı. Öyle diyor, çok çok güzelmiş, tahminimden çok daha iyi falan diyor.
Bunun içinde de var patates.
O şekilde arkadaşlar, soğutmak da istemiyorum. Bir taraftan hem yiyorum hem konuşuyorum, kusura bakmayın. Bayağı rüzgarlı.
Bak, bak, bak. Ne yapmışlar?
Öyle parkın tadını çıkaracağız arkadaşlar. Bugün böyle geçiyor. Kola da var tabii. Pikniğimizde. Böyle beraber. Kuşlar. O zaman görüşürüz arkadaşlar. Biz yemeğe devam ediyoruz. Pizzalar düştü.
Ayşe balık yok, balık yok anne.
Balık yok anneciğim, kuşlar var çünkü.
Ama balık yok.
Balıklar yok. Çok kirli çünkü gölet. Kirli geldi bana.
Ben balık tutmadım.
Balık mı görmek istiyorsun? Belki ilerlerde vardır Arya'cığım, burada yok.
Ama balık
Bak çok güzel kuşlar var.
kuşlar yok balık.
Çok sevdim ben bu kuşları. Çok güzeller.
Kuşlar.
Çok güzel çık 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 ötüyorlar.
Ama yeter artık. Uçmak
Merhaba arkadaşlar, biz şimdi çimenlerin üstüne geldik Arda ile beraber yürüyüş yapıyoruz. Gördüğünüz gibi Arda şu an çok güzel yattı. Bu arada erzak her şeyi yemedik o kadar. <laughs> Fazla almışız. Hamburger birer tane yedik. Biraz da pizzanın tadına baktık. Arda çok güzel pizza yedi bu arada. Arya patates kızartması yedi. Öyle çok doyduk yani. Kalanları da böyle götürüyoruz. Yani umduğum kadar yiyemedim. Bir tane hamburger yeterli geldi arkadaşlar. <laughs> Öyle işte. Şimdi yürüyüş yapıyoruz. Arda buraya böyle yatmak istedi. Ben şöyle güzel ortamı size çekeyim. Şu şekilde çok güzel bir park burasını ben çok seviyorum. İşte güzel parkta bu şekilde keyfimiz çok yerinde. Umarım sesim geliyordur. Diğer taraftan Arya ve Ayşe Hanım gelemedi maalesef. Onlar çünkü Arya kafasına göre takıldığı için ayrı hareket etmek zorunda kaldık. İkiye bölündük. Biz ayrı, onlar ayrı hareket edecek gibi görünüyor. Ben çünkü biraz daha çimenlerin olduğu tarafa gelmek istedim. Onlar şu taraflarda bir yerlerde kaldılar yani. <laughs> Sonra haberleşeceğiz yani. Bir şekilde buluşacağız. Bu şekilde arkadaşlar güzel geçiyor. Pikniğimizi yaptık. Şimdi de dediğim gibi yürüyüşümüzü yapıyoruz. Arda enerjisini boşaltıyor burada. Koşuyor falan. Koşmayı çok seviyor. Evde çünkü koşamıyor çocuklar. Burada dedim gel çimenlerin üstünde istediğin kadar koş. Ama da şimdi yemekten sonra ağırlık çöktü herhalde. <laughs> Yatmayı tercih ediyor. Efendim Arda'cığım?
Ben de yatıyorum.
Ben de yatıyorum diyor. Evet Arda'cığım, koşman daha iyi olabilir ama koşabilirsin bence. Hadi gel biraz yürüyüş yapalım biz. Hadi.
Hadi koşalım biraz.
Durmayalım hep aynı yerde. Evet hadi Arda şimdi koşacak arkadaşlar. Evet. Şu an çok hızlı koşuyor ve ben de onu yakalamaya çalışacağım. <laughs> Hadi bakalım. Böyle işte arkadaşlar. O zaman tekrardan görüşmek üzere. Biz biraz yediklerimizi eriteceğiz. Koşturacağız falan. Böyle <laughs> şu şekil koşan bir insan.
Tamam Arda'cığım, hadi gel. Hadi. Oldu o zaman. Oldu o zaman, hadi size iyi günler. Büyük buluşmayı çekmek istedim. Şu an büyük buluşma gerçekleşiyor. <laughs> Ve Arya bana doğru koşuyor gördüğünüz gibi. Kızım merhaba. Sonunda bizi buldular. Bu arada şarjım da bitmek üzere, korktum yani onlarla buluşamayacağız diye. Evet, merhabalar. Canım kızım. Evet, keyfimiz çok yerinde, karnımız doydu. Şu an parkın tadını çıkartıyoruz arkadaşlar. Gel bakalım, gel gel. <laughs> Allah, iki kişi bana doğru koşuyor. Ne yapacağım ben?
Ben gelin gelin sizi öldürelim.
Gelelim mi? Kaçıyorum ben sizden.
Eyvah, polis arabası geçiyor.
Evet, polis arabası da geçiyor. Hadi koşalım o zaman. Arya sen de gel buraya. Hadi Arya da koşuyor. Bayağı bir kalabalık park arkadaşlar ama biz maskemizi taktık. O şekilde eğleniyoruz. Oh oh, Arda yine yatıyor. Hadi Arya'cığım, seni bekliyoruz. Arkadaşlar görüşürüz, kapatıyorum ben.
Hey, buradan.
Böyle koşturuyoruz işte. Değişik bir şey yok başka.
Hey, gel koşalım anne.
Tamam, hadi koşmaya devam ediyoruz o zaman. Hadi bakalım.
Evet, koş bakalım.
Tamam. Merhaba arkadaşlar, biz şimdi eve geldik. Ayakkabılarımı yıkadım. Çamur içinde kalmış meğersem arkadaşlar. Biz çimenlerin üstünde koştururken fırçaladım daha doğrusu, böyle bayağı kötü olmuştu. Şöyle tertemiz tekrar eski haline getirdim. Gerçi altında yine şeyler var ama idare eder yani. Şu şekilde temiz bir ayakkabım var şu an. Şimdi kurumaya koyacağım. Böyle dışarıda güzel bir gün geçirdik. Şimdi çocuklarla biraz dinlenme moduna gireceğiz. Bugün de böyle geçti arkadaşlar. Bir bitki çayı içip midemi de böyle hafiften böyle bir rahatlatma moduna girebilirim. Akşam da belki biraz yürüyüşe çıkarım. Dün de öyle demiştim ama çıkamadım. Bugün belki çıkarım. Moduma bağlı olarak. O zaman arkadaşlar görüşürüz. Merhaba arkadaşlar. Şimdi bugün dışarı çıktık. Onun için makyaj falan yapmıştım biliyorsunuz. Makyajımı şimdi çıkartacağım. Makyajımı nasıl çıkartıyorum onu göstereyim. Böyle doğal ürünler kullanıyorum. Bunu bir marketten almıştım. Bu keçi sütü sabunu diye geçen bir sabun. Keçi sütü sabunu. Bununla yüzümü yıkayacağım. Makyajımı ilk önce çıkartacağım. Yüzümü bu arada makyajımı çıkarttıktan sonra da ben yine böyle bir video tanıtımı yapmıştım arkadaşlar. InFace diye Xiaomi'nin bir tane yüze masaj yapan bir cihazı bu. Aynı zamanda derinlemesine temizlik de yapıyor. Ben yine sabunu sürüyorum. Hani ilk önce bir kere makyajı yıkayacağım, çıkartacağım.
Ondan sonra da dediğim gibi tekrar köpüğü süreceğim, sabunu ve köpüklerin üzerinden bununla böyle masajımı yapacağım. Bunu çok sık yapmıyorum. Bunu haftada bir ya da iki yapmaya çalışıyorum. Bazen hiç yapamadığım haftalarda oluyor. Onu da belirteyim. Çok yoğun oluyoruz. Bazen içimizden de gelmiyor ama haftada bir ya da iki yapmak mantıklı. Ve cildi aslında masajla uyguluyor bir taraftan. Güzel bir alet, tavsiye ederim. Benim genel rutinim bu. Dediğim gibi dişlerimi de zaten bununla fırçalıyorum. Braun'un bu şekilde bir ürünü. 2 dakika boyunca <laughs> o şekilde şey yapıyoruz. Yani normalde böyle makyaj çıkartmak için de ürünler var tabii ki bu şekilde. Ben çok fazla böyle şeyler kullanmayı çok sevmiyorum ama bazen sabunla mesela makyajımı çıkartıyorum ama gözümde kalmışsa o kalanları da tabii ki bu sıvıyla da tabii ki çıkartabiliyorum ama tercihim önce sabunla çıkarmak. Onu da belirteyim. Evet, yatmadan önce yaptığım bu işlemleri size anlatmış oldum. Bunları yaptıktan sonra da zaten en son şöyle bir krem sürebilirsiniz cildinize. Onu da söylemiştim. İçerisine E vitamini kattım bir tane kremimin ve o şekilde onu kullanıyorum. İlk vlog videomda zaten ondan bahsetmiştim. Dediğim gibi bu Xiaomi'nin tanıtım videosunu da çektim bu arada arkadaşlar. Benim videolarımın arasında detaylı bilgiye ulaşabilirsiniz. Hani bu nedir, nasıl bir cihazdır, nasıl kullanılır gibi detaylı bilgiler o videoda mevcut. O videoyu izlemenizi tavsiye ederim eğer böyle bir cihaz alacaksanız. O şekilde. O zaman hemen ben yüzümü yıkayayım arkadaşlar. <laughs> Neden gülüyorum? Çünkü kirpiklerim yapıştı gibi hissettim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi makyajımı çıkarttım. Güzel çıktı bence. Bakın bayağı güzel çıktı. Gözümü sabun biraz yaktı. Şimdi biraz daha sürüyorum. Bu sefer masaj amaçlı sürüyorum dediğim gibi. Masaj aletini ya da derinlemesine temizleme aletini kullanacağım. Onun için şu an sürdüm.
Şimdi bunun kademeleri var. Detaylarını dediğim gibi o videoda izleyin. 5 kademeli, kademe sayısını artırdıkça uygulama hızı da artıyor. Birinci kademe en yavaş, 5. kademe en hızlı gibi düşünebilirsiniz. Ben genelde 4'te falan yapıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi cildimi masaj yaparak ilk önce sabunla yıkadım. Sonra masaj yaparak o cihazla, Xiaomi'nin InFace 2 cihazıyla masajımı yaptım. Tertemiz oldu gördüğünüz gibi. Şöyle derinlemesine bir temizlik yapıyor zaten cihaz gördüğünüz gibi. Son bir işlem kaldı. Onu da yine ilk videoda göstermiştim. Bu Garnier ya da herhangi bir yüz kreminizin içerisine, nemlendiricinizin içerisine E vitamini koyabilirsiniz. Ben bir tüp E vitamini koydum. Dediğim gibi ben cilt kürü hazırlamıştım vitaminlerden. Onun videosunu da zaten ilk vlog videomda da söylemiştim. Açıklamalarına koymuştum. Hazırlayabilirsiniz ama E vitaminini hani ekstradan direkt böyle kreminizin içerisine, o bir tüp zaten bir tüp şeklinde satılıyor. Kreminizin içerisine koyarsanız, eğer krem de yalnız çok dolu olmasın. Çünkü bu E vitaminlerinin de bir süresi olduğu için hani bir iki hafta içerisinde tüketebileceğiniz bir yüz kreminin içerisine ilave edebilirsiniz. Şu an ben son işlemimi de yapıyorum. Bu arada cildimi yıkadım. Bu arada dişlerimi de fırçaladım. Onu da söyleyeyim. Yani bu şekilde uyumaya hazır bir hale geldim. Şimdi birazdan hem de çocukları sırasıyla uyutmak gerekiyor. O şekilde erken bir uyuma planım var. Çünkü çocuklar da erken kalktığı için ben de onlarla birlikte erken uyumayı tercih ediyorum. Bazen tabii ki yine doktora ile ilgili ödevlerim falan oluyor ya da ekstra başka işlerim. Onları hallediyorum. Çok nadir geç yatıyorum o işlerimi halletmek için. Çünkü gündüz bazen yetiştiremeyebiliyorum, dediğim gibi yoğun geçiyor. Onun için çocuklar uyuduktan sonraki o sessizliği de değerlendirmek iyi olabiliyor. Tabii ki çok yorulmuş olarak kalkıyorum sabahları ama çok sık yapmadığım için vücut tabii ki bunu dengelemiş oluyor.
Bu şekilde arkadaşlar, bakımım bu kadardı. Ben şimdi uyuyacağım. Dediğim gibi çocukları uyutacağım. Sırayla Arda biraz daha zor uyuyor. Ondan sonra böyle bir günü kapatıyoruz bu şekilde. Kendinize iyi bakın, o zaman görüşürüz arkadaşlar.